Takvimler 1 Nisan 1947'yi gösterirken İstanbul'un Yeşilköy semtinde bir yıldız doğdu. O yıldız, küçük yaşlardan itibaren sahnelerin tozunu yutmaya başlayan ve sesiyle milyonları kendine hayran bırakan Neşe Karaböcek'ti. Ancak onun hayatı sadece bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda kardeş ihanetleri, kayıplar ve gözyaşlarıyla örülmüş bir dramdı. Neşe Karaböcek, daha çocuk yaşta sahne ışıklarını arkasına alırken, kız kardeşi Gülden, onun yolundan gitmeye karar verdi. Ancak Gülen'in taklit etmekle başlayan bu yolculuğu, ilerleyen yıllarda Neşe'nin hayatını altüst edecek bir ihanete dönüştü. Gülden, Neşe Karaböcek'in kocası Atilla Alpsakarya'yı elinden aldı ve bu olay, iki kız kardeşi bir ömür boyu sürecek bir ayrılığa sürükledi. Bu hikaye, sadece şöhretin parlak ışıkları altında yaşanmış bir başarı öyküsü değil. Aynı zamanda derin bir kırgınlığın, çalkantılı bir aile dramı ve gözyaşlarıyla yorulmuş hayatların hikayesi. 1947 yılının Nisan ayında, İstanbul'un kalbinde dünyaya gelen Neşecan Göktürk, daha küçük yaşta sahnelerin büyüsüne kapılmıştı. Beş kardeşin arasında, yetenekleriyle parlayan bir yıldız. Kız kardeşleri Gülden, Gülcan, Tezcan ve abileri Taner'in arasında farklı bir enerjisi vardı. Henüz 3 yaşındayken müzik tutkusu fark edildi. Babasının görevi nedeniyle taşındıkları Ankara'da, annesi onu Ankara Radyosu'ndaki çocuk korosuna götürdü. Ama küçük Neşe'nin yeteneği küçük şarkıları söylemekle sınırlı değildi. O, büyüklerin şarkılarını söylüyordu. Koraya kabul edilmedi ama oradaki bir öğretmen, onun için konservatuvara girmesi gerektiğini yazdı. Daha okuma yazma bilmeyen bu küçük kız, Ankara Devlet Tiyatrosu'nda bale ve tiyatro eğitimi aldı. Sahneye çıkması uzun sürmedi. İlk rolünü aldı. Şarkı söyleyen bir kuşa hayat veriyordu. Ama yeteneği o kadar büyüktü ki, başrolle kadar yükseldi. Mümtaz Zeki Taşkın Neşe'yi hep Böcek diye severdi ve Karaböcek adlı bir piyes yazdı. Bu oyunda başrol oynadıktan sonra Neşecan Göktürk olan soyadını ileride Neşe Karaböcek olarak resmileştirecekti. O dönemlerde sergilenen Karaböcek adlı piyeste rol alması, hayatının en büyük dönüm noktalarından biri oldu. Çünkü o oyun, dönemin milli şefi İsmet İnönü'nün dahi ilgisini çekmişti. İsmet İnönü, küçük Neşe Can'ın performansını izlemek için salona geldiğinde, bu küçük kızın gelecekte adını Türk sanat tarihine yazdıracağını tahmin edemezdi. İnönü'nün gözleri dolarak izlediği o piyesin ardından, Neşecan için sahne tozunu yutmanın geri dönüşü olmayan bir yolculuğu başlamıştı. Henüz 7 yaşındayken, Neşecan ilk planı çıkararak müzik dünyasına adım attı. Çocuk yaşında sergilediği bu büyük başarı, müzik dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. 14 yaşına geldiğinde, artık bir çocuk yıldız değil, profesyonel bir sanatçı olarak tanınmış ve kasetleri artık vitrinlerde yerini almaya başlamıştır.
O dönem sahne adını da Neşe Karaböcek olarak değiştirdi. Bu isim, yıllar içinde yalnızca bir sahne adı değil, Türk müziğinin en güçlü seslerinden birinin simgesi haline geldi. Genç yaşta Latin şarkıları söylemeye başlamış, İspanyolca şarkılara Türkçe sözler yazıyordu. O dönemde yaşadıklarını bir röportajında şöyle anlatmıştı: Gençlik Parkı'nda çay bahçesinde sahneye çıkmıştım. Orkestrada Suat Sayın, Kadri Şençağlar'ın bir bestesini çok beğendim ama o, aman Neşe Hanım bunu 11 kişi okudu hiç meşhur olmadı dedi. Ama ben yine de okumak istedim, okurken İspanyol tarzı denedim. Artık Sevmeyeceğim şarkısıydı ve şarkı çok beğenildi. Artık Sevmeyeceğim ve Ağlama Değmez Hayat adlı eserlerin olduğu 45'lik 5 milyon satar, o parçalar Yeşilçam filmlerinin de en gözde şarkıları olur. Dönemin en ünlü olan aktörlerinin aşk sahnelerinde artık onun sesi ve şarkıları vardır. 11 yapımda başrol oynadığı Engin Çağlar, Orçun Sonat, Salih Güney, İzzet Günay gibi dönemin ünlü könleriyle kamera karşısına çıktı. Ünlü isimlerle başrol oynadığı filmler, onun sadece bir müzisyen değil, güçlü bir oyuncu olduğunu da gösterdi. Arabeskin anası olarak anılan sanatçı, Türk müziğinden arabeske, pop'tan halk müziğine kadar her türü başarıyla seslendirdi. Karaböcek, 1968-1980 yılları arasında kazandığı 16 altın, 1 platin ve 2 altın kaset ödülüyle müzik dünyasının zirvesine çıktı. Zeki Müren, onun en büyük rakibi aynı zamanda en büyük hayranlarından biriydi. Karşılıklı gazinolarda çalıştığım dönemde Zeki Müren sahnesini bitirir bitirmez beni dinlemeye gelirdi, bana kırmızı bir gül uzatır ve onun için Dönülmez Bir Yoldayım şarkısını okumamı isterdi. Ben sahnede ağlardım, o da oturduğu yerde gözyaşlarına boğulurdu. Neşe Karaböcek hem sesiyle hem de sahnedeki duruşuyla unutulmaz bir iz bıraktı. 1964 yılında Neşe Karaböcek yapımcısı Atilla Alp Sakarya ile evlendi. Bu evlilikten Alper adında bir oğulları oldu. Ancak 10 yıl süren bu evlilik mutlu bir sonla bitmedi. 1974 yılına gelindiğinde, eşi ve kardeşi Gülden Karaböcek ile arasında iddia edilen aşk dedikoduları bu evliliğin yıkımına neden oldu ve boşanma kararı aldılar. Ancak Atilla boşanmak için Neşe Karaböcek'ten para ve mal talep ettiği için boşanamıyorlardı. Boşanma aşamasındayken gazeteler Neşe Karaböcek'in özel hayatı ile ilgili çalkantılı haberlerle dolup taştı. Eşi Atilla Alp Sakarya'nın, baldızı Gülden Karaböcek ile ortadan kaybolduğu iddiaları ortalığı karıştırdı. Gazeteler kocası kardeşiyle kaybolan kadın diye manşetler attı. O dönemdeki medya ve halk gözünde Neşe Can kız kardeşi ve kocası tarafından ihanete uğramıştı. Aile içinde yaşanan bu karmaşa halkın gözünde Neşe Karaböcek'in yüreğine derin bir yara olarak kazındı.
1975 yılının 12 Eylül günü, Atilla Alpsakarya, baldızı Gülden Karaböcek'le evlendi. Bu olay, Türk halkının aklında unutulmaz bir trajedi olarak yer etti. Artık halkın gözünde Neşe, kardeşi tarafından ihanete uğramış bir kadındı. Bir adam iki kardeşi birbirine ömür boyu düşman etti. Neşe 1975'te, hayatına bir başka büyük adam, gazeteci Tevfik Yener girdi. Ve evlendiler, bu evlilik, ona yeniden umut verdi. Hasan adında bir oğulları dünyaya geldi. Ama halkın gözünde, Neşe Karaböcek'in yaşamı sadece dedikodulardan, skandallardan ibaretti. Ancak Atilla Alpsakarya ikisine de yar olmadı. Gülden Karaböcek 1983'te boşandı. Gülden Karaböcek Atilla ile olan evliliğinde mecbur kaldığını dile getirmiş. Çünkü tek başıma ortada kaldım. Annem ve babamı da bana düşman etti. Gülden'in anlattığına göre Neşe Karaböcek kardeşi Gülden'in ünlü olmasını istemiyor ve bu yolda önüne türlü türlü engeller koyuyor. Gülden Karaböcek çıkan dedikodular sonrası evden kovuluyor ve Cem Karaca'nın evine sığınıyor. Gülden ben ilk 45'likimi Gülden Göktürk adıyla çıkardım. Ancak ablam müzik yaşamına benden önce başladığı için, basın benden sürekli Neşe Karaböcek'in kardeşi Gülden Karaböcek diye bahsediyordu. Karaböcek soyadı üzerime yapıştı kaldı. Çalıştığım şirkette karar alıp adımı Gülden Karaböcek diye yazdılar. Sonra mahkemelik durumlar da oldu. Neşe, annemi ve babamı mahkemeye verdi. Tatsız şeyler yaşandı. Aramızda 17 yaş fark var, ben çok küçüğüm ondan ben bu yola çıktığımda, ablam çoktan yaşını başına almış biriydi, neden onu kıskanayım? Ben ondan af dilemedim çünkü ben suçlu değilim, suçlular ancak af diler dedi. Benim suçlu olmadığımı ablam iyi biliyor ama nedense halkımıza bunu farklı yansıtmayı tercih etmiş, ona da eyvallah ben bir şey diyemem demiştir. Neşe Karaböcek 1990'ların başında eşi ve iki oğluyla birlikte Amerika'ya yerleşti. 20 yıl Amerika'da yaşadıktan sonra Türkiye'ye geri döndü. Aradan çok yıllar geçti, iki kardeş yaslandı. Araya yıllar girdi ancak öfkelerini yatıştıracak zaman onlar için yeterli değildi. Bir röportajında kardeşi olan Gülden'in onu kendisini taklit etmekle suçladı, bir kere bile olsun özür dilemedi. Bizim asıl soyadımız Göktürk ancak benim kardeşim beni taklit etmek istediği için Karaböcek soyadını aldı. Yıllarca görüşmediklerini, sadece annesinin cenazesinde karşılaştıklarını ama iki yabancı gibi olduklarını dile getirdi. Neşe Karaböcek'in Tevfik Yener'den olan oğlu Hasan Ali 16 Haziran 2019'da sabah saatlerinde evinde rahatsızlandı. Ailesi onu hızlı hastaneye götürmek istedi. Ama kader çok daha acı bir şekilde yazılmıştır. O hastaneye ulaşamadan yolda hayata gözlerini yumdu. Henüz 44 yaşındaydı. Ölüm sebebi tam olarak açıklanmasa da, kalp krizi ya da beyin kanaması ihtimalleri üzerinde duruldu.
Ancak bu gerçek, annesi Neşe Karaböcek'in yüreğindeki derin acıyı hiçbir şekilde hafifletmedi. Cenaze günü. Bir annenin, evladının tabutuna son kez baktığı an. Neşe Karaböcek, oğlunu sonsuzluğa uğurlarken, şu sözleriyle herkesin yüreğini dağladı. Oğlum, ben seni evlendirecektim. Damatlığını görecektim. Ama tabutunu gördüm, Neşe Karaböcek. Arabeskin kraliçesi, sahnelerde fırtına gibi eserken hayatın en ağır darbelerine maruz kaldı. Kız kardeşi ve kocasının ihanetini yaşadı, ailesi dağıldı. Ancak sınavı burada bitmedi. Hayat, ona en büyük acıyı, gencecik oğlu Hasan Ali'yi kaybettirerek tattırdı. Onca şöhret, onca alkış Neşe Karaböcek'in hayatı bize şunu gösteriyor: görkemli bir sahne ışığının ardında, tarifsiz acılar saklanabiliyor. İşte o sadece bir sanatçı değil, sabrıyla hayatı göğüsleyen güçlü bir kadın. Bir anne.